Pepe'nin yeni bir aşkı var. Hatta iş öncesi ve sonrası ona hayal kurduruyor. Büyük aşkı forklift'i. Pepe her sabah bir pilotun uçuşa geçmeden önce yaptığı gibi işe başlamadan önce forkliftini kontrol eder. Tekerlekler iyi mi? Tamam. Çatallarda hasar yok değil mi? Tamam. Kaymayı önleyici emniyet mandalı kilitli mi? Tamam. Yük zincirinin gerilimi normal mi? Çok gevşek değil, değil mi? Tamam. Motorun yağı tamam mı? Tamam. Tamam, artık işe başlayabiliriz. Geri lambası çalışıyor. Fren de çalışıyor. Korna da çalışıyor. Forklift arabalarının yükleme, indirme, nakliye ve depolamada çok büyük yardımları vardır. Seri hareket ederler ve manevraları kolaydır. Bütün avantajlarına karşın yine de tam anlamıyla tehlikesiz oldukları söylenemez. Her şey düzgün olarak çalışsa bile yine de uyulması gereken birkaç kural vardır. Pepe, yük bu kadar yükseğe kaldırılmışken asla hareket etme. Yük tepedeyken arabanın yer çekimi merkezi yukarı doğru yer değiştirir. Ani fren yapma arabayı devirebilir. Ayrıca şoför nereye doğru gittiğini göremez ve kör uçuş her zaman çok tehlikelidir. Pepe, bunun ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun. Yere düşme veya bir yere çarpma riski çok yüksektir. Sadece bir dakika kazanmak için böyle riskli bir şey yapmaya değmez. Pepe, Tanrı aşkına şimdi ne yapıyorsun? Bu daha iyi. Yoksa çok kötü düşebilirdi.
Forklifti kullanarak insanları yukarı kaldırmak oldukça yaygındır ama çok tehlikelidir. Bu tip işler için her zaman merdiven kullanmak çok daha iyidir. Öğle yemeği tatili. Forklift kaptanı için yer kontrolü. Forklifti bir engellemeye neden olmamak için kenara park et ve her zaman çatallarını yere indir. Unutmayın, forklifti kullanmadan önce baştan sona kontrol edin. Yük mümkün olduğunca yere yakın taşınmalıdır. Forklift insanları gezdirmek için kullanılmamalıdır. Ayrıca insanları yukarı kaldırmak için de kullanılmamalıdır. Dinlenme saatleri ve işten sonra engel yaratmayacak bir şekilde park edilmelidir.